Evet Yunus, bir gol, bir asist. dört üç kazandınız. Aslan Kral çıkışını sürdürüyor. Neler söyleyeceksin maç hakkında?
Performansım iyiydi ya bugün. Kendimi beğendim bugün. Biz daha yeni yeni takım oluyoruz ya. üç dört haftalık bir takımız yani. Ligde uzun bir maraton. Bakalım. İnşallah.
Derenin altından çok su geçecek diyorsunuz da.
Aynen inşallah hayırlısı olur yani.
Tebrikler diliyoruz.
Beklentimiz iyi yönde bakalım.
Tebrikler.
Ben tebrik ederim.
Başarılar, sağ olun.
Evet Özcan, iyi oynadınız ilk maç dört üç mağlup oldunuz. Neler diyeceksin maç hakkında?
Ee, maç hakkında şunu söylüyorum. Herkesin ayağına sağlık. Herkes güzel top oynadı. Herkes top oynadı. Ayağı oynamadı.
Tebrikler kardeşim. Önümüzdeki maçlarda size başarılar diliyorum.
Karşıdaki rakibi tebrik ediyoruz, o kadar yani.
Teşekkür ederiz.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler kardeşim.
Sağ olasın.